Çocuğumuzu nasıl bir tutumla yetiştirmeliyiz? Onun sosyal, duygusal veya fiziksel gelişimi hakkında yeterince bilgiye sahip miyiz? Onu daha mutlu ve sağlıklı bir şekilde yetiştirmek için hangi yöntemleri kullanmalıyız?
İyi anne baba olmak, çocuğun her istediğini yerine getirmek, onu oyuncaklara boğmak, tıka basa doyurmak, elinde tabakla peşinde dolaşmak, yeterince büyüdüğü halde onun yerine ayakkabısını bağlamak, kıyafetlerini giydirmek değildir. Böyle bir yaklaşım ancak çocuğunuzun kişilik gelişimini zedelemenize sebep olur.
Her istedikleri şey olduğu zaman hani buna alışırlar. Yani ileride de onlar için iyi olmaz.
Tatminsizlik duygusunu oluşturur yanılmıyorsam.
Benim kendi kızım her istediğini yaptığım için daha daha fazlasını istiyor. Onun için yapmasak daha iyi olur.
Bir zamanlar bizim de çocuk olduğumuzu çok iyi bunu idrak etmek lazım. Bunun farkında olmak lazım.
Ne çok fazla ne de çok az ki kendimizi çekeceğiz. Hani orta yolunu bularak ilgilenmemiz gerekiyor.
Sevgiyle yaklaşalım. Mümkün olduğu kadar onların ruh güzelliklerine inmeye çalışalım.
Bilmiyorum, beraber onlarla mümkün olduğunca oynamak gerekir diye düşünüyorum.
Çocuğunuza yemeğini siz yedirirseniz, kendi başına iş yapmasına izin vermezseniz, sizin yardımınız olmadan bir iş beceremeyeceğini söylerseniz, onun beceriksiz ve pısırık olması için gerekli zemini hazırlamışsınız demektir. Çocuğunuza vereceğiniz destek, onun gelişmesini engelleyici değil, destekleyici olmalıdır.